Cemil Başkanımızın göreve başladığına günden itibaren kurakçıl peyzajla ilgili çalışmalar sürdürmekteyiz. Daha çok su isteyen bitkilerden ziyade susuzluğa dayanıklı peyzaj alanlarımızı dönüşümle kurakçıl peyzaj alanına dönüştürmeye çalışıyoruz. Suyun daha çok gittiği bölgelerde daha çok çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Minimal miktarda en az suyun normal kullanımından %50 aşağı çekmek. Kent estetiğine kesinlikle katkı sağlıyoruz. Estetik açıdan da güzel görünecek. Aynı zamanda su tasarrufu sağlayacak. Kent estetiğini ön plana çıkaracak bitkiler de kullanıyoruz alanlarımızda. Bundan sonraki çalışmalarımızı bunun üzerine kuruyoruz. Kurakçıl peyzaj üzerine. Çim alanını biraz daha azaltıyoruz. Çimde bile kullanılan çim türünü değiştirmeyi amaçlıyoruz. Çünkü bazı çimler kullanım amaçlı suyun %100'ünü kullanırken bazı çimler %50'sine ihtiyaç duyabiliyor sadece. Bu da %50 tasarruf sağlıyor suda. Akıllı sulama sistemleri ve yaptığımız kurakçıl peyzajla hem ülkemize hem de İzmir'imize büyük katkı sağlamayı düşünüyoruz. Sulama amaçlı alanların biraz daha azaltılması, biraz daha kurakçıl peyzaja dönmesi bizim ana hedeflerimizden bir tanesi. Bunu gerçekleştirmek için var gücümüzle çalışacağız. Maalesef suyun değerini kuyu kuruyunca anlıyoruz. Biz kuyu kurumadan suyun değerini anlamış bulunmaktayız. Gereken dönüşümü İzmir'imize sağlayacağız.